Herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk sote tarifi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Tavuklarımı küp küp doğradım. Tavuklar suyunu çekene kadar ağzı kapalı bir şekilde arada bir karıştırarak pişmeye bırakıyorum. Tavuklarımın suyunu çekti. Ben şimdi içerisine tereyağını ve zeytinyağını ekleyeceğim. Biraz kızarmaları için bekliyorum. Evet, tavuklarımız hafif kızardı. İçerisine salçasını ekliyorum. Salça kavrulana kadar karıştırıyorum. Evet, salçamız kavruldu. Şimdi içerisine doğramış olduğum soğanlarımı ve sarımsağımı ekliyorum. Soğanlar ve sarımsaklar kavrulurken ben içerisine doğramış olduğum kapya biberimi ve yeşil biberimi ekliyorum. Evet, ben içerisine baharatlarını ve doğramış olduğum domateslerimi ekledim. Şimdi domatesler suyunu çekene kadar tencerenin kapağını kapatıyorum. İçerisine bir su bardağı suyumuzu da ekledik. Yemeğimiz servise hazır. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.